Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yuvaların içindeki böyle yüzeyindeki e, tozlu, topraklı kumu, şey toprağı dışarıya aldım arkadaşlar. E, bekişmiş yerin üstüne de tekrardan sulama yaptım. Güzelce. E, içeride toz biliyorsunuz kaşıntı yapıyor. O yüzden içeriden komple şöylece dışarıya çıkarttım arkadaşlar. Şurası tüm komple içeriden çıkan şey. Şimdi sıra Yavuz Dede ile Hançer'in oraya geldi. Bunlar şuralar az kuruyana kadar bekleyeceğim. Bekledikten sonra e, o zamana kadar da e, Bozo'yla Şila geziyor arkadaşlar. Onları bağlarım. Yavuz Dede ile hançeri çözerim. Oh, yoksa bu temizlik e, şey temizlik diyorum ya, o toprak durduğu sürece hayvanları kaşındırıyor ya. Şila kız nereye gitti Şila kız? Hem oğlum, hem boşam. Gel, hayır oraya girmiyor, oraya girmiyor. Gel. Ee, yerimiz tertemiz oldu arkadaşlar. İçerideki dediğim gibi e, böyle kavrulmuş toprağı komple dışarıya attım. Pekişmiş yani sağlamlaşmış yer kaldı. Onu da bitirdik. Şimdi bozo, ama bozonun zincirini kısaltmam lazım. Şimdi hançeri açtığımda bozo kapıya yaklaşamayacak. Yoksa uğraştırıyor dürzü. Bozo dur oğlum. Bayağı kısaltmam lazım arkadaşlar. Yani geri açacağım da en azından şimdilik hançeri dışarı bıraktığımda kapıyı kırmasın dürzü. Tamam lan. Kapıyı kırmasın dürzü kapıyı. Heh. Şunu da şuraya koyalım abi. Tamamdır. Yavuz dede. Sıra sende oğlum. Bugün yine güzel bir yal kardım arkadaşlar tavuk suyuyla. Hadi sen de gel oğlum gel. Hadi bakalım.
Böyle al yazmamı da kapatayım <laughs> arkadaşlar. İçeride toz toprak oluyor. Hı. Hı. Siz gezin. Bak oraya nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Şaşırttın mı? Aman. Daha bozunun dibine girmeye çalışıyor. Tam dengesiz lan bu. Bak böyle gel. Arkadaşlar bakın burada görüyor musunuz? Tam yüzeyde böyle e, kavrulmuş toprak var. Bu bayağı kaşıntı yapıyor hayvanlara. Bunu atacağım ya dışarıya. Yani içeriden toprak eksiltmiş oluyor ama yapacak bir şey yok. En azından tabanı sağlam olsun. Suladım mı da güzel oluyor. Buralara saman attıydık da samanın da pek bir faydası olmuyor ya. Heh. İçeri güzelce suladık. Ha, toprak ne kadar kavrulmuş ki su, suyu hemen böyle üstünde gezdiriyor. Şu, şu yuvayı ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Evet, yuvalarımızın içini bitirdim arkadaşlar. Bir de şöyle yuvaların önünü bir dırmıklayayım. Yalandan bir süpüreyim. Aşağı doğru şöylece. Tertemiz oldu. Ee, ya bu toprak olmazsa, beton olsa beton daha kötü arkadaşlar. Beton da ee, sıcaktan daha kötü olur. Bir ikincisi bir de ee, bu betonun bit piresi daha çok olur arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Bak yalan ne güzel yiyorlar. Oh. Nasip olursa e, aslında bunlara şey almak lazım arkadaşlar. Arpa kırması böyle güzelce yal yapıp vermek lazım. Daha besleyici, daha doyurucu oluyor. Tamam lan kral. Tamam lan kral. Hem babuş. Nasıl, beğendin mi yerini? Ha? <laughs> Gülüyorsun tabii, beğendin dirzi. <laughs> Yavuz dedenin yeri de tamam arkadaşlar. Şöylece güzelce suyu çeksin diye bekliyorum. Şurayı ellemiyorum arkadaşlar. Burada saman var zaten. Tavuklar falan giriyor yatıyor. Orayı ellemiyorum. Hançerin yeri de tamam arkadaşlar. Tertemiz. Mis gibi oldu vallahi. Şurayı da temizledim mi tadından yenmeyecek. Evet arkadaşlar, kapının önünü de süpürdük. Tertemiz ettik ama hava sıcak olduğu için size görüntü alamıyorum. <laughs> Yatıyor baksana dürzü. Ha hançer, o boş. Oğlum. Of. Yatsınlar arkadaşlar. Bugün acayip sıcak. Yamılan kral. Hı? Şila'nın yanına gidiyor. Şiloş'un yanına mı oraya? Nereye giriyorsun oraya? Hey! Çık oradan. Hançer. Çık oradan. Çık lan. Gel buraya. Daha bana bakıyor. Oğlum oraya yatıracak yer mi lan? Dürzü. Ha? Çıktı. Sen. Sen lan. Çabuk. Evet arkadaşlar, güzelce halloldu. Hayvanlar sıcaktan dışarı çıkamıyor zaten. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoları beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.